Baklava Osmanlı'yla çok özdeşleşmiş. Çünkü Osmanlı kültüründe baklava saraylarda çok yer tutmuş. Osmanlı'daki baklava alaylarının karşılığı da padişahın askerlerine sevgi ve muhabbetinin karşılığı gibi görüyorum ben. Yüzlerce insanın başında yüzlerce tepsinin halkın arasından geçerekten Yeniçeri ocaklarında yenmesi bence hem sevgi hem muhabbet hem de birlikteliğin göstergesidir.
Çok önemli bir milli kültürümüz, milli tatlımız, mutfak kültürümüzün içerisinde çok en önemli yere sahip bir ürün baklava. Ta ki Osmanlı dönemine dayanan, o dönemde başlamış, saraylarda baş tacı edilmiş, saray mutfaklarını süslemiş, bayramlarda padişahların Yeniçeri alayına, askerlere hediye olarak, bayram hediyesi olarak sunduğu, Ramazan hediyesi olarak sunduğu bir ürün olarak kültürümüze yerleşmiş, ta günümüze kadar gelmiş. Burada çok özel bir, çok güzel bir, lezzetli bir ürün olduğu için, bir yiyecek olduğu için kültürümüzde çok önemli bir yer tutuyor. Yalnız bizim alışkın olduğumuz bir kültür olmasına rağmen yabancılar tarafından, Avrupalı veya dünyanın çok değişik ülkelerindeki her türlü insan tarafından son derece beğenilen, son derece severek yenilen, tercih edilen bir tatlı türü.
Dünyada baklava denildi mi akla Türkiye, Gaziantep gelir. Antep'in bol fıstıklı baklavası gelir. Antep baklavası Türkiye'nin tescil ettirdiği bir marka. Ama baklava aynı zamanda paylaşılamayan bir lezzet. Bir tepsi baklavada koparılan fırtınanın haddi hesabı yoktur.
Rumların, Yunanların çeşitli yerlerde sahip çıktığı bu tatlının gerçek vatanı Gaziantep, başkenti Gaziantep. 2 yıl önce coğrafi işareti Gaziantep'e kazandırdık.
Tabii sadece coğrafi işaret değil, baklavanın tarifiyle birlikte Gaziantep baklavasını denetleme görevini de Gaziantep Sanayi Odası olarak aldık. Burada esas hedef tabii bu tescili alarak geleceğe tatlı bir miras bırakmaktı. Çocuklarımıza bir miras bırakmaktı. Çünkü Gaziantep'e aldığımız bu tescil her zaman Gaziantep'in olacak, Gaziantep'in kalacak ve dünya bunu bu şekilde bilecek. Yani bu Gaziantep'e ait bir tatlıdır ve coğrafi işaret tescili yapılmıştır diye.
Antep baklavası Türkiye'nin sahip olduğu en önemli hazinelerden bir tanesi. Hatta en önemlisi dahi diyebiliriz. Bizim sahip olduğumuz bu geniş kültürümüz, yemek kültürümüz, tatlı kültürümüz veya bütün diğer geleneksel yapımız, kültürümüz hep çevre ülkeler, komşu ülkeler tarafından taklit edilmeye çalışılıyor veya sahiplenmeye çalışılıyor. Bu da zaten ne kadar değerli olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Meşakkatli, çok zor, çok ustalık gerektiren bir sanatsal ürün olması sebebiyle bizim çok önemli bir kültürümüzdür, Türkiye'nin sahip olduğu bir cevheridir diyebiliriz.
Baklava sözcüğü Türkçe kökenli bir sözcük. Eski Türkçe'de baklavu, baklağı olarak yer alıyor. Türkçeden de diğer dillere geçmiş. Baklavanın kökeniyle ilgili araştırma yapanların başında dünyaca ünlü yemek uzmanı Charles Perry geliyor. Perry, 2001 yılında İtalya'da yapılan Dünya Yemek Sempozyumunda baklavanın Türklere ait olduğunu anlattı. Bu tezinde de baklava ile ilgili kelimelerin etimolojisini kullandı.
Dünyada birçok tatlı var, pasta var, çeşitleri var ama bunların hepsi bir tarafa. Baklava ve çeşitleri, baklavanın aynı fırından çıkan çeşitleri, onlar bir tarafa.
Saray mutfaklarından dünyaya açılan bir lezzetin hikayesi. 700 yıldır ağızları tatlandıran, sofralara zenginlik katan Türk mutfağının klasiği Antep baklavası. Zaman ilerledi, gelişti, pekişti ve lezzet düşkünlerinin beğenisine sunuldu. Bugün dünyanın dört bir yanına baklava ihracatı yapılıyor. Antep baklavası dünyayı kokusu ve de kıvamıyla esareti altına alıyor.